Çok kıymetli Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın seneyi devriyesinde tekrardan kendilerini rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Yüce Rabbimiz o güzel insanın himmetini, tasarrufunu ve şefaatini bizlere daim eylesin. Kendisiyle ilgili söylenecek çok sözler var ama bunlardan en önemlisini söylemek gerekirse kendisi çok cömert ve dünyanın en cömert insanıydı. Çünkü Milli Ekonomi Modeli diye yazdığı bu eser onun ne kadar aslında cömert olduğunu net bir şekilde ifade ediyordu. Çünkü o gerçekten Cenab-ı Hakk'ın sonsuz nimetlerini adil bir şekilde dağıtmanın derdindeydi. Ve onun görüşleri, onun tezi dünyada söz sahibi olmuştu. Kapitalizm denen sahte bir anlayışı tarihin çöp sepetine atmıştı. Profesör Doktor Haydar Baş Bey aynı zamanda büyük bir devrimciydi ve aynı zamanda itikat anlamında İslam hakikatini ortaya koyan Ehl-i Beyt külliyatını hayatımıza bize gösteren çok değerli bir şahıstı. Ve onun izinden yürümeye, onun yolundan ilerlemeye ve çalışmaya gayret ediyoruz ve kendisini şükranla, rahmetle, minnetle, özlemle anıyorum. Allah sonsuz rahmet eylesin. Rabbim şefaatlerine bizleri nail eylesin.